Konsol oyun ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Adeta Blizzard gibi kendi artık update'lerini yapan, kendi fuarını yapma yolunda ilerleyen Telltale Games bir yaz güncellemesi isimli videosunu yayınladı ve ileride yapacak olduğu projelerle alakalı bazı bilgileri bizlerle paylaştı ki o bilgiler arasında pek çok beklediğimiz, beklemediğimiz oyunlar vardı. Bunlardan bir tanesi de dostun aslında karakter olarak sevdiği ama Telltale dokunuşunu sevmediği Batman var.
Evet.
İlk oyunu niye sevmemiştin? Yeni oyundan beklentilerin neler abi? Hemen soruyorum.
Yeni oyundan bir beklentim yok. Yani şey olarak beklentim yok derken hani iyi bir beklentim yok. Kötü beklentim çok. Kesin daha da nasıl ırzına geçeceklerini düşünüyorum hikayenin. İlk oyunun o kadar fazla yani sinir olduğum noktası var ki ben bunu o zaman da seri bile çekiyordum ve hani bir bölümünde o kadar fazla küfrettim ki şey sırasında videoyu yayınlamaktan vazgeçtim ve seriyi bitirdim ondan sonra o küfür ettiğim küfürlerden dolayı.
Dıtlayıp şey yapsaydın abi. <laughs> Dıtlayarak.
Dıtlanacak gibi değil diye. Yani bütün hani diyorum ya hani bunlara bu lisansı verene, bu hikayeyi yazana bilmem nesine falan herkese küfrettiğim rezalet, hayatımda gördüğüm en kötü Batman hikayelerinden biriydi.
Yani zayıf bulduğun şey neydi?
Abi hikaye, direkt olarak hikaye hayatımda gördüğüm en berbat Batman hikayelerinden bir tanesi. Tamamen fanfiction kafasında yazılmış. Yazarın kendi kafasına göre her şeyi değiştirdiği ama iyiye değil bayağı ergence bir şekilde değiştirdiği ve bildiğim böyle CW televizyon serisi gibi bir Smallville tadında bir Batman hikayesi yazmış abim. Görüp görebileceğin en emo, böyle en garip hareketler yapan bir Bruce Wayne, bir Batman karakteri.
Bruce Wayne.
Uzun boylu, yakışıklı İngiliz pub'ından fırlama serseri bir penguen karakteri. Ondan sonra Batman'in penguenden dayak yemesi gibi böyle hani çok garip sahneler içeren ve beni ciddi anlamda çıldırtan, aynı zamanda da şeyi de unutmayalım tabii ki. Burada spoiler veremeyeceğim ama oyunun baş düşmanı olan karakter, oynayanlar biliyordu bunu. Oyunun baş düşmanı olan karakter sırf sadece plot twist yapmak için koyulmuş. Çok aptalca M. Night Shyamalan filmlerinde bile, M. Night Shyamalan'ın bile yok canım o kadar da değil <laughs> diyeceği seviyede saçma sapan sürprizler içeren bir hikayeydi 5 bölümde. Zaten sadece ilk 2 bölümü herhalde düzgün yazarlar tarafından yazılıp son 3 bölüm başka hiçbirlerine yazdırmışlar ve çok belli ediyor kendini zaten. 3. bölümden itibaren ciddi bir hikaye kalitesinde düşüş yaşanıyor çünkü. Ve öyle o şekilde ilerleyip kapanıyor. Bir de üzerine sanki hani dediğim gibi çok heyecanlandırmış gibi cliffhanger yaparak bitiriyor hikayeyi. Sanki devamı için ölüp bitiyormuşuz gibi. Yani en azından kendim adıma konuşayım. Şöyle ufak bir kötü tarafı var işte. Geçenlerde bu Enemy Within galiba yeni sezonun ismi. Geçenlerde bu sızmıştı aslında şey olmadan, daha Telltale duyurmadan önce Enemy Within'le alakalı bir bilgi sızmıştı NeoGAF hani başlığında. Ben de girip bakayım dedim hani neler yazmışlar acaba, nasıl hani içine etmişler falan diyecekler diye düşünüyorum. Bir girdim, herkes bayılmış yeni Batman hikayesine. Aa, çok güzel farklılıklar yaratmışlar, çok güzel olmuş falan filan. Dedim Allah, bu böyle gittiği sürece demek ki
Demek yani Demek ki alıcısı var.
Alıcısı var. Alıcısı var.
Alıcısı var ki ikinci sezonda duyuruldu. Biliyorsun bazı oyunlarında hani uzun süre bekletirken Batman'de çok fazla da böyle vakit kaybetmeden hemen ikinci sezonu duyurdu.
Demek ki satılmış yeteri kadar. Demek ki ya her ne kadar şey değil düşünmüyor değilim açıkçası. İlk bölümü direkt bedavaya vermişti bu herifler. Oyun çıktıktan hemen sonra galiba. Birkaç ay sonra direkt ilk bölümü bedavaya vermişler ve şey diye düşünmüştüm ben. Herhalde satmadı ki. Adam bedavaya verip hani devamını para ödesinler en azından falan diye bir hamle yaptılar diye düşünmüştüm. Ama yok, herhalde satmış ki bu kadar hızlı duyurdular ikinci sezonu.
Genellikle Telltale Games genellikle zaten yeni çıkan oyunlarını hemen böyle bir birinci oyunu bir şey yapıyorlar ya. Gel abi bak bu bedava falan diye bir parmak bal çalma olayı söz konusu.
İşte bu yüzden süper kahraman dizileri izlemiyorum.
Evet.
Çünkü sevmiyorum. Ergenleştiriyorlar hikayeleri.
Hem ergenleştiriyorlar hem de bütçe herhalde çok da şey olmadığı için, geniş olmadığı için
Ha, oyunun bir sürü de teknik problemi vardı bu arada. Yani Batman Telltale Series zaten konsollarda rezalet durumdaydı.
sıkıntısı vardı.
Bilgisayarda da böyle hayvan gibi güçlü makinelerde zar zor 60 FPS alıyor. Onda da bazı noktalarda 20'ye falan düşüyordu gene. Böyle bir hologram olan bir masa vardı işte, basıyor hologram açılıyor falan. O ne zaman açsa bir anda benim FPS 60'tan diye 20'ye düşüyordu falan böyle.
Ya, grafik roman tarzı bir oyunda da böyle teknik detayların sıkıntılı olması.
Abi yeni motorları, bu ilk yeni motorlarıydı Telltale'in. Hani geliştirilmiş Batman'de ilk yeni motorlarını onda denemişlerdi ve içine sıçmışlardı resmen.
İlk Batman'de mi denediler? Tamam, yani böylelikle Batman'i aynı zamanda bir şey olarak kullanmışlar. Test alanı olarak kullanmışlar.
Aynen.
Peki arkadaşlar siz neler düşünüyorsunuz? Batman'in, daha doğrusu Telltale'in Batman yorumunu beğendiniz mi? NeoGAF'taki kitle gibi beğenenlerden misiniz yoksa Dost gibi nefret edenlerden misiniz?
İğrençti ya.
İkinci sezondan beklentileriniz nelerdir? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Goodbye bitches!